Bu konuyla ilgili.
Biraz da sürüşleri konuşalım. Trafik kazalarına karşı da biz çeşitli önlemler, tedbirler alıyoruz diye bir cümleniz vardı.
Evet.
O önlemleri biraz anlatır mısınız?
Şimdi trafik kazalarına karşı çeşitli elektronik sistemler kullanabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi araç takip sistemidir.
Nedir efendim?
Araç takip sistemi kurumsal müşterilerimize, filosu olan müşterilerimize kurduğumuz sistemler. Bu sistem üzerinde şöyle anlatayım basit olarak. Böyle küçük bir cihaz. Bu cihaz aracın içerisine monte ediliyor. Gördüğünüz gibi gerçekten çok küçük, bulunması çok zor.
Hafif ve ergonomik.
Bu cihaz içine bir sim kart giriyor ve bütün elektronik aksama bağlı olan kablolar bu cihazın içine giriyor. Bu cihaz ile ne yapabiliyoruz? Aracı 5 sene gerisine kadar an ve an takip edebiliyoruz. Harita üzerinde anlık konum bilgisini görebiliyoruz. Sürücü hız sınırını aştığı zaman telefonlarınıza SMS geliyor. Veya ben Mağusa'ya gidiyorum deyip eğer Karpaz'a gidip kontağı kapatıyorsa oradan da görebiliyoruz. Dolayısıyla iş verimini arttıran ve dolaylı olarak trafik kazalarını önlemeye yarayan bir cihaz. Hız aşımını yapamayacağı için ve devamlı kontrol edeceği için sürücü bu konuyla ilgili keyfi hareket edemeyecektir. Yine bunun dışında
Dolayısıyla iş konusunda da zaman kaybı da olmayacaktır böylece.
evet, zaman kaybı olmayacak. Yine aracı fazla rolantide çalıştığı zaman bununla ilgili önlemler alabileceğiz. Program üzerinde tek tek bunu görebiliyoruz.
Trafik kazalarına karşı etkisi nedir?
Trafik kazalarına etkisi
Yani trafik kazalarını önleyebilme özelliği var.
şöyle caydırıcı bir özelliği var. Siz şoförün aracı nasıl kullandığına dair istatistiki veriler elde edebilirsiniz program üzerinde.
Evet.
Bunu arzu ediyorsanız buradan da gösterebilirim seyircilerimize. Şimdi bu istatistiki veri çevireceğim.
Bilgisayarı isterseniz kameraya doğru çevirirseniz.
Bu istatistiki veriler örneğin bir ay içerisinde, bu örneğin şu anda bir Google haritası üzerinden şu anda ada genelinde bulunan araç takip cihazlarının genel durumlarını gösteriyor.
Şu an aktif mi efendim?
Evet, şu anda bunların hepsi aktif. Adım adım yer değiştiriyor. Hatta işte bazı restoranlarımızın motosikletlerine dahi taktık bunu. Yani küçük motosikletlere.
Şu anda hareketli bir nokta görüyorum. O
Evet, şu anda örneğin Şu bölgede bulunan araçların Lefkoşa içerisinde, evet, bir bölge.
Hangi bölge orası? Yine Lefkoşa içerisinde.
Gördüğünüz gibi burada bütün araçlarımızı takip edebiliyoruz. Aynı harita üzerinde görebiliyoruz. Tabii ben şimdi bunun biraz daha özeline ineceğim. Örneğin şöyle bir aracımıza ait bir örnek veriyorum. Bu araca ait olan bilgileri veriyoruz şimdi. Aracın bütün gün içinde yapmış olduğu hareketleri buradan izleyebiliyorsunuz.
Hangi dakikada, hangi saatte, nereye gitti?
Hangi saniyede nereye gitti hepsini, evet.
Kaç dakika kaldı orada?
Onunla ilgili mesela şimdi haritayı yakınlaştırdığım zaman bu örneğin bu aracının bugün gün içerisinde yapmış olduğu hareketleri göstereceğiz.
Çok detaylı gerçekten.
Şimdi daha da detaylanacak. Adamıza yaklaşalım biraz. Biraz daha yaklaşalım.
O sıra sıra dizili olan şeyler nedir?
O arabanın seyri mi?
Evet, bugün şu dakikaya kadar, yani bulunduğumuz dakikaya kadar yapmış olduğu seyri gösteriyor. Şimdi bunu izlemek için hızlıca izlettireceğim ben size. Evet, Mağusa'dan başlamış. Şu anda saniye saniye akıyor. Saat 9.35, 9.36, 9.48, 9.50, 9.54, saat 10, 10.02. Adım adım.
Saat itibariyle tabii yaptığı hızı da buradan tespit etmemiz mümkün değil mi?
Tabii onları şimdi ayrıntılı olarak tekrar göstereceğim size. Bu şu anda gün içerisinde yapmış olduğu hareketler.
Tabii bulunduğu konumu da hangi adreste olduğu da tespit ediliyor.
Evet, hepsini tespit edebiliyorsunuz. Onun zaten dökümü burada mevcut.
Dökümleri de burada.
Aracın göstergesine kadar görebiliyoruz. Yani
Oo.
şu anki göstergesi şu anda araç duran halde, hareket halinde değil. Sağ tarafta gördüğümüz bu devir göstergesi uydu durumudur. Yani uyduların ne kadar kuvvetli sinyal gönderdiğini gösteriyor.
Evet.
Aracın yakıt durumu, yakıtı şu anda bitmiş durumda.
Bu bir şirket arabası mı, özel mi?
Bu bir şirket arabası. Yine hızıyla ilgili mesela bugün gün içinde yaptığı hızları görüyorsunuz. Bakın 140'a kadar, 130, 139, 140'a kadar çıkmış bu araba. Demek ki bu aracın sürücüsü hakikaten trafik kazalarını ihlal edecek derecede bu arabayı kullanıyor. Örneğin bir haftalık dökümünü alayım ben Bu sürücünün. Gördüğünüz gibi işte bu aslında şirket sahipleri için benim şirket arabamı, evet, yani nasıl kullanıyor
Bu biraz trafik canavarı mı? Bu şöyle.
Baya baya bir trafik canavarıymış.
burada
<laughs> 130 dakikana göre.
her şeyi gösteriyor. Aracın yine yapmış olduğu ihlalleri buradan görebiliyorsunuz. Saniye saniye, dakika dakika. Gördüğünüz üzere araç takip trafik kazalarını önlemeyi bu anlamda çok şey kılıyor. Ama biz Ayra Güvenlik olarak bunun da ötesine geçtik.
Daha ötesine olabilir ki
Ne yaparak?
Ötesi ne olabilir? Ötesi artık aracın takibini saniye saniye haritada yaptığımız gibi aracın içini ve önünü de görebiliyoruz.
Yani o göstergeler,
şu an görme imkanımız var mı?
Tabii tabii.
Metin Bey, göstergeleri gördüğümüz yetmiyor. Şimdi aracı neredeyse tamamen görebileceğiz.
Evet.
Böyle mi?
Şu anda mesela bu konuyla ilgili şöyle göstereyim ben size.
Şu an aktif bir araç mı bu Metin Bey?
Evet, aktif bir araç var. Şu anda aracımız canlı olarak Lefkoşa içinde seyir halinde. Gördüğünüz gibi şoför aracın içinde karanlık olmasına rağmen, yani havanın kararmış olmasına rağmen yolu çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Bu birazcık da olsa özel hayatı ihlal gibi olmuyor mu?
Bu
Yani gibi.
sanki Kanal T'nin biraz arkası gibi sanki.
Şimdi evet, bunu şöyle düşünmemiz lazım. Bu tamamen,
Yani sürücü arabasının hiçbir şekilde rahat olmayacağını bilecek.
bu şimdi kurumsal bir araba olarak düşünün.
Eğer bu cihaz.
Şimdi öğrenci servisi olarak düşünün bunu. Yani çocuklarımıza emanet ettiğimiz bir okul otobüsünde bu sistemin olması çok faydalı bence.
Mükemmel bir şey.
Yani şoför benim çocuğumu nasıl okula götürüyor, nasıl getiriyor, yolda ne oldu, başına ne geldi?
Hı hı.
Bütün bunların hepsini buradan adım adım takip edebiliyorsunuz.
Şu an canlı değil mi?
Canlı birebir şu anda verdiğimiz görüntü. Ve bunu yine evet, canlı bir görüntü.
Yani 16.47 de canlı biz şu an arabanın seyrini izliyoruz.
Ve yine hani çok gururla ifade ederek bunu söylüyorum. Bunun operatör altyapısı olarak Turkcell hakikaten gerçekten GSM Gateway cihazıyla birlikte biz bunu başarıyoruz. Çok önemli bir konuda bize destek verdi.
Hı hı.
Burada biz Turkcell'in telemetri çözümü ortağı olarak bu konuda baya baya merhaleler kaydettik. Artık bunların da dediğim gibi uygun fiyatlara, uygun teknolojiyi bu ülkeye getirmek bizim şirket olarak en büyük idealimiz ve biz bunu gerçekleştirdiğimize çok mutluyuz gerçekten.
Hı hı.
Şimdi Metin Bey, ben bir iş yerinin yöneticisiyim ve bizim böyle bir aracımız var.
Evet.
Ben iş yerimde otururken bu aracı görebilecek miyim?
Evet, ben şu anda nasıl, bu benim iş yerime ait bir araç şu anda.
Evet.
Ve ben şu anda iş yerime ait olan, evet, aynı şekilde göreceksiniz.
Kanal T'nin arabası olsaydı ben görebilecek miydim? Ve ikaz edebilecek miydim?
Evet, aynı şekilde.
Hayır, sağa dönme de sola dön.
Evet. Şu anda gördüğünüz gibi şoför Şu anda aynı zamanda görüntülenebiliyor. Aynı zamanda aracın ben iç kısmını da görebiliyorum.
Arka kısmı herhalde değil mi?
Hı hı.
Yani evet, burada düşünün, bu araba tabii bir kapalı van. Öğrenci servisi olmuş olsaydı burada öğrencileri sıra sıra görecektik.
Hı hı.
İster istem bir kamera daha takabilirim aracın gerisine. Geriden bana yaklaşını da görebilirim. Dolayısıyla bunu şey gibi de düşünebilirsiniz. Bu aracın kara kutusu. Uçaklarda nasıl var ise siz herhangi bir kaza anında düşünün, bunu ambulanslara uyguladığımızı düşünün, şirket arabalarına uyguladığımızı düşünün, okul otobüslerine uyguladığımızı düşünün ve hakikaten toplu taşımada kullanılan araçlarda bunu kullandığımızı düşünün.
Kesinlikle. Evet.
Bu şoförlerin kontrol altında tutulması ve yine bu cihaz vasıtasıyla şunu da yapabiliyoruz. Belli bir hız sınırını geçtiği zaman aracın içinde sesli ikaz da veriyor. Yani gürültüden duramıyor şoför burada.
Hı hı.
Yani inanılmaz bir şey.
Şunu merak ediyorum, siz bu görüntüleri aktarırken. Diyelim ki ben bir şirket sahibiyim.
Evet.
Benim bir ayağım Kıbrıs'ta, bir ayağım da yurt dışında. Ama daha çok yurt dışındayım. Ve burada bir şirketim var.
Evet.
Buradaki şirket elemanlarını yol güvenliğine bakabilir miyim peki yurt dışından?
Siz Çin'de dahi olsanız burada önemli olan internetten bağlanıyorsunuz buna. Dünyanın neresinde olursanız olun, ister iseniz Çin'de olun, orada istediğiniz şekilde her daim, her zaman bu kontrolü sağlarsınız.
İstediğim anda bağlanabilirim, bakabilirim.
Tabii.
Ücret olarak bir hatırlatma yapabilir miyiz? Bir şirket ya da bir özel müteşebbis ya da bir konut sahibi bu sisteme aylık ne kadar bütçe ayırabilir?
Evet. Şimdi şöyle, buna yapacağınız yatırımla alacağınız verim doğru orantılı. Mesela böyle bir sistem için 1500 dolarlık bir yatırım yaptığınız zaman ki bir yere bir de 4 kamera kurup bir kayıt cihazı kurduğunuz zaman bunun maliyeti aşağı yukarı yine aynı. Aracınızı hareket halindeyken izleyebiliyorsunuz. Yani bunu yatlara da uygulayabiliriz. Hareket eden her şeye uygulayabiliriz.
İnsana
İnsana da uygularsınız. İnsana da uygularsınız. Sırt çantasına koyarım ben bunu.
çok ilginç.
Akümülatörleri koyarım. İstediğiniz şekilde uygularsınız. Yani burada önemli olan kameranın büyüklüğü küçüklüğü değil. Yani bunu her türlü uygulayabilirsiniz. Ama biz bunu uygularken etik değerler içinde kurumlara ve gerçekten topluma hizmet verecek şekilde bu konuların gündeme getirilmesini biz çok arzu ediyoruz. Önemli olan topluma ne faydası var yaptığımız işin. Dolayısıyla kişisel, bireysel kullanımdan çok benim söylediğim şekillerde kullanılmasını biz önemli üstünde durduğumuz bir nokta.
Bir de suçlunun yakalanmasına gelelim. Bütün bunlar caydırıcı.
Evet.
Özellikle mobese kameraları gibi sistemler de kuruyorsunuz herhalde.
Evet, evet.
Büyük marketlere, süpermarketlere.
Evet.
Arkadaşlarımız o görüntüleri bir kez daha ekrana getirirlerse oradaki yapılanmanız nasıl?
Evet. Orada da durum çok basit, bir risk analizi yapıyoruz gittiğimiz yerde. Yani Suçlu ve suçlu eğilimleri konusunda bizim çalıştığımız güvenlik şirketleri, özellikle global şirketlerle bizim bir işbirliğimiz var ve bu konudaki istatistik bilgileri alıyoruz, inceliyoruz ve bu bilgilere göre empati kuruyoruz. Yani ben suçlu olsam bu iş yerinde, evet, bir süpermarketi nasıl soyarım, nasıl ederim?
Şu anda bir süpermarket mi?
Hı hı.
Ona göre biz yaptığımız analize istinaden uygun yerlere kameralarımızı yerleştiriyoruz.
Şu anda canlı mı?
Şu anda bu geçmişten alınan bir görüntü, bir evet arşiv görüntüsü.
Hı, arşiv görüntüsü.
Kurmuş olduğumuz bir güvenlik sistemine dair bir örnek görüntü bu.
Hı hı.
Burada markette görevli olan bir çocuk var. İşte geliyorlar, gidiyorlar. Bir dolandırıcılık olayı oldu burada. Geçen basına da yansıdı.
Hı hı.
Bir sigara alma bahanesiyle markete gidip bize 200 TL, bana 200 TL üstü verir misin? Ben cüzdanımı bırakıyorum. Lütfen bu konuyla ilgili bana yardımcı olur musun diyor dolandırıcı. Konuyla ilgili geliyor. Marketteki arkadaşımız da birazdan görüntüleri şey yapacağız, göreceğiz.
Hı hı.
Kendisine yardımcı olacak.
Biraz zamanda daraldı herhalde.
Evet.
Ama ada geneline bakarsanız Mobese kameralar konusunda
İşte ekrana geldi şu anda.
yakalandı mı efendim?
Evet, yakalandı. Yani yaptığımız analize göre doğru açıya kamerayı koyuyoruz.
Profili çok net gözüküyor gerçekten.
Evet, profili çok net gözüküyor. 200 TL üstü şu anda market sahibini ikna etmeye çalışıyor.
Oyalıyor daha doğrusu.
Evet, oyalıyor. Sigarasını istiyor, sigarasını alıyor.
Market sahibi de oldukça savunmasız duruyor aslında.
Evet, savunmasız yani onu aslında şu anda bu tür şeylerden koruyan tek şey bu kamera.
Evet.
Yani şurada yaptığınız yatırım, az bir miktarda yaptığınız yatırım gerçekten sizin
Hayatınızı kurtarıyor.
hayatınızı kurtarıyor. Para kaybını